Buraya bakın. Çekiyorum. Bir tane daha. Gülümseyin. Tamamdır. Yarışma birincimiz olan Sayın Seyfi Kaykılmaz. Ödülümüz olan üç bin dolar hesabınıza yatmıştır.
Ah! Zengin. Zenginim. Zenginim. Bebeğim benim.
Vay be. Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı.
Var ya, iste seni kürklere boğayım. İste böyle üstünden altınlar serpiştireyim bebeğim.
Aynı zamanda küstü olduğunuz kadar aptalsınız da küçük bey.
Sen var ya benim için çok şey yaptın ya. Peki ben sana nasıl teşekkür edeceğim?
Vallahi senin için saçımı süpürge etmedim. Onlar zaten kendiliğinden süpürgeydi.
<laughs> Senin kanatlarının falan da çıkması lazımdı ama çıkmamış.
Allah Allah, ben de bu aralar niye sırtım kaşınıyor diyorum. Uzun beyaz tüyler çıktı.
Ya bak, ben çok ciddiyim. Her şey için teşekkür ederim. Sen var ya benim tanıdığım en harika insansın.
Böyle şeyler söyleme ya. Ne yaptıysam seni sevdiğim için yaptım. <laughs> Yani arkadaşım olduğun için.
Fato abla, annemle bizi bir çeksene.
Geldim. Ayağa kalkın isterseniz, arkaya fon da koyarız.
Ben de onu diyecektim. Şöyle helikopterli falan olsun ablacığım.
Çekiyorum. Abla. Tank da koyar Fato teyze istiyorsan. Süper olur. Fon dedim de bu arada biraz Photoshop'ta çalışmak lazım. Mesela şöyle bir şelale. Arkasında bir F on altı. Orman manzarası da fena olmaz. Ne dersin? Oo, ben kime konuşuyorum? Seyfi. Ne dedim en son?
Bilmem.
Abi nerede kalır bu adam be ya?
Çok dargın bu aralar. Sakın unutmuş olmasın.
Vallahi olur mu olur ha.
Çocuklar, ne yapıyorsunuz burada ya?
Heh.
Seyfi'yi bekliyoruz.
E gelip içeride beklesenize, burada soğukta duracağınıza.
Ya üç beş dakikaya kadar gelirim dedi, ne bilelim.
He.
Ha.
Merhaba.
Hele şükür be kardeşim.
Ne haber Seyfi? Ağaç etmişsin çocukları burada.
Ya ne oğlum işim vardı. E, neyse hadi biz gidelim.
Hadi.
Ya durun biraz, çay içelim, laflarız biraz.
E, yok. E, hadi geç kalmayalım. Şey, basket maçına gidiyoruz da.
Ya bir çay içeriz be Seyfi. Daha iki buçuk saat var.
Olmaz. E, yani salon dolar, yer bulamayız. Değil mi?
Bu ne telaş Seyfi?
E, yok şey, ben kaçırmak istemiyorum canım. E, hepsi o. E, hadi görüşürüz. Hadi eyvallah.
Hoşça kal Fato.
Görüşürüz.